Trump kripto gündemini meşgul etmeye devam ediyor. Şimdi de teknoloji ve medya şirketinin üç milyar dolarlık yeni kripto para alımı ile ilgili spekülasyonlar yapıldı. Peki bu haberlerin gerçeklik payı var mı? Gelin bir dakikada özetleyelim. Trump, teknoloji ve medya şirketi aracılığıyla başkan seçildiği günden bu yana kripto para yatırımları yapıyor. Hatta bir cüzdan var ve o cüzdanda hangi kripto paraları tuttuklarını da rahatlıkla herkes görebiliyor. Şimdi hal böyle olunca Financial Times'ta da dün bir haber yayınlandı ve yeni fonlar arayışı içerisinde olduklarını, üç milyar dolarlık bir kripto fonu oluşturarak yeni kripto paralar, Bitcoin E T F'leri satın alacağına dair bir haber gördük. Şirket bunu jet hızıyla yalanladı. Haberin aslında gerçeği yansıtmadığını, hatta hayal ürünü olduğunu ve yazanların da aptal olduğunu söyledi. Fakat bu demek değildir ki Trump ilerleyen günlerde ya da aylarda yeni kripto para yatırımları yapmayacak. Ben bunun tekrardan olacağını düşünüyorum. Özellikle meme coinlerde bazı spekülatif hareketler de olabilir. Çünkü Trump'ın aldığı meme coinler zamanında hızlı bir şekilde yükselmişti. Bizim yatırımcı olarak odaklanmamız gereken ise MicroStrategy'nin hala Bitcoin satın aldığı, piyasada Bitcoin fiyatının sürekli olarak rekor kırdığı ve sıranın eninde sonunda Ethereum ve diğer altcoin'lere geleceği. Buna odaklanarak sabırla elimdeki altcoin'leri tutmaya devam ediyorum. Peki sizin Trump'ın portföyündeki altcoin'lerle ilgili bilginiz var mı? Ortak tuttuğunuz coin'ler varsa lütfen yorumlara yazın. Bu tarz videoların devamı için takip etmeniz yeterli.